Herkese selamlar, hoş geldiniz. Samsung'un bir önceki modele göre daha ince, daha hafif menteşe ve daha düz kenarlar gibi birçok iyileştirmeye sahip yeni nesil katlanabilir akıllı telefonu Galaxy Z Flip dördü yaklaşık üç aydır kullanıyorum. Bu videoda ise bu süre zarfında neler yaşadım, sunduğu deneyim nasıldı, hepsinden kısa kısa bahsetmeye çalışacağım. Ancak arkadaşlar her zaman olduğu gibi destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçiyorum. Samsung Galaxy Z Flip dört için en başta şunu söyleyebilirim. Burada yeniliğe daha az, iyileştirmeye daha çok odaklanılmış. Neden derseniz çünkü burada daha kaliteli bir his uyandırmak için daha ince çerçevelere ve daha düz kenarlara sahip. Buna rağmen hala eğlenceli ve küçük bir telefon olmuş. Telefonun içerik oluşturma özellikleri ve genel havası aslında genç kitleye hitap ettiğini gösteriyor ki öyle de zaten genç kitleye hitap ediyor bu telefon. Burada Galaxy Z Fold dört için daha olgun ve profesyonel bir görünüm tercih edilmiş. Videonun başında yenilikten çok iyileştirmeye daha çok odaklanılmış dedim. Aynı şeyi Galaxy Z Flip üç için de söyleyebilirim ki onu da kullandım. Çünkü o da kullanılması eğlenceli bir telefondu ancak yine selefine göre yığınla iyileştirme içeriyordu. Peki Galaxy Z Flip dördü öne çıkaran şeyler neler? Öncelikle şimdi tasarımdan bir başlayalım. Dışarıdan bakıldığında Galaxy Z Flip dört önceki modele kıyasla farklı görünmüyor. Tabii ikisini yan yana koysanız arasındaki farkı anlamanız biraz zor olabilir. Kapaklı katlanabilir tasarımı seviyorsanız muhtemelen buna da bayılacaksınız ki zaten aynı tasarım burada da var. En basitinden telefon cebinize mükemmel bir şekilde sığıyor hani katlanabilirlik açısından. Çünkü şöyle dik olarak katlanıyor. Hem de ufak bir cihaz. Ancak uzun ince olduğundan tek elle tutuşta ekranın üst kısımlarına erişmek kolay değil. Yani bazılarınız bunda zorlanabilirsiniz. Geçen yıl olduğu gibi Samsung Galaxy Z Flip dört içinde çeşitli renk seçenekleri burada da sundu. İşte grafit, mavi, pembe veya mor seçeneklerini tercih edebilirsiniz. Bence en güzel renk mavi olmuş ama genelde kadınlar mor rengi tercih ediyor. Seriye hakimseniz ve cihaza daha yakından bakarsanız Z Flip dördün bu yıl daha düz kenarlara sahip olduğunu fark edeceksiniz. Bu kenarlar ne yazık ki parlak ve dolayısıyla kayganlar. Biraz da parmak izini belli ediyor. Kamera modülü de on iki megapiksel sensör nedeniyle bu modelde biraz daha öne çıkıyor. Samsung menteşe bölümünün çıkıntısını biraz daha küçültmüş burada arkadaşlar. Ayrıca geçen yılın parlak arka cam kaplamasının yerine biraz daha mat ve pürüzlü bir cam kaplama almış. Aslında bu hissi de sevdim ve gayet güzel duruyor. Samsung telefonun arkasında Corning Gorilla Glass Victus Plus cam kullanarak daha fazla koruma da sağlıyor. Z Flip dört ya da Galaxy Z Flip dört telefon kapalıyken hala belirgin bir menteşe boşluğuna sahip. Hani bu e, Oppo Find N'de gördüğümüz gibi tamamen kapalı değil arkadaşlar. Katlandığında iki ekran arasındaki boşluktan bahsediyorum aslında burada. Yani o boşluk burada da var. Oppo Find N gibi boşluksuz bir tasarımı belki gelecek yıl burada görebiliriz ki ben, ben bu yıl beklemiştim böyle bir şey olacağını. Ancak gelmedi. Görünüşe göre Samsung bu yıl boşluktan çok menteşe ağırlığına ve hacmine odaklanmış. bir nokta dokuz inçlik kapak ekranı size bazı bilgileri görüntüleme ve Smart Things gibi şeylere erişim imkanı sağlıyor. Telefonu açar açmaz da direkt ince çerçeveleri görüyorsunuz. Galaxy Z Flip üçte bunlar biraz daha büyüktü. Bu nedenle Z Flip dört çok daha temiz ve daha modern görünüyor Z Flip üçe kıyasla. Yan tarafa monte edilen güç düğmesi geçen yıl olduğu gibi parmak izi sensörü olarak da işlev görüyor.
Hiçbir değişiklik yok. Yerleşimini ise biraz yüksekte buldum. Tek elle kullanırken buraya erişim bazıları için yine zor olabilir. Özellikle de elleri küçük olanlar için. Gerçi ben bile bazen oraya erişirken zorlandığımı söyleyebilirim. Parmağınızı düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra parmak izi sensörünün kendisi de oldukça hızlı. Onda da bir problem yok. Geçen yılki modelde de olduğu gibi burada da yine I P X sekiz sertifikası var. Yani bu telefon toz olmasa da suya dayanıklı. Açık konuşmak gerekirse Galaxy Z Flip dört, Galaxy Z Flip üçte yaptığı gibi tasarımda devrim yaratmadı arkadaşlar. Bu nesilde çok açık bir şekilde küçük iyileştirmelere odaklanıldı. Ha, tasarım iyi mi derseniz hala katlanabilir bir akıllı telefona göre gayet kullanışlı ve iyi bir tasarım var burada. Gelelim şimdi ekranlara, çünkü burada iki farklı ekran var. O da şöyle, içeride Z Flip dört bin seksen iki bin altı yüz kırk piksel çözünürlüğe ve uyarlanabilir bir ila yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip altı nokta yedi inçlik Dynamic AMOLED iki X ekrana sahip. Burada öyle bir ekran var. Kutudan çıkar çıkmaz Samsung tarzında AMOLED'in renk yetenekleri kendini gösteriyor burada. Kapak ekranında ise bir nokta dokuz inçlik Super AMOLED bir ekran var. Buradaki küçük paneli kendi duvar kağıdınızla da süsleyebilirsiniz. Böyle de bir güzellik yapabilirsiniz. Z Flip dört parlaklık açısından bence hem Galaxy S yirmi iki Plus hem de iPhone on dört Pro'nun biraz gerisinde kalıyor. Ekran dış mekanlarda kesinlikle okunabilir olsa da S yirmi iki Plus ve iPhone ekranlarına alıştıktan sonra buradaki parlaklık size biraz az gelebilir. Ancak Flip dört renk testlerinde ise harika sonuçlar verdi. Delta E değeri sıfır nokta otuz altı çıktı arkadaşlar ki burada rakam sıfıra ne kadar yakınsa renk doğruluğu da o kadar iyi demek. The Rings of Power'ın fragmanı mesela bu ekranda oldukça iyi görünüyordu izlediğimde. H D R on Plus desteği de var ekranın bu arada. Bu sayede Netflix, YouTube ve bunun gibi platformlarda H D R içeriğin tadını çıkarabilirsiniz. Ekran kıvrımı veya iki ekranın birleştiği yer konusunda Galaxy Flip serisinde hala iyileştirmeler yapılmalı tabii ki de. Ekran kıvrımı hala oldukça belirgin. Bu çoğu durumda görülebilir ve parmağınızı üzerinde kaydırdığınızda hissedebiliyorsunuz orayı. Samsung'un Flip dört ile bu sorunu çözmenin bir yolunu bulacağını ummuştum. Hani bunun üzerine belki bir iyileştirme olur dedim ancak durum pek de öyle değil. Belki yeni modelde bunu çözebilirler. İkinci ekranın büyüklüğü de bence gayet yeterli. Yüksek parlaklığı sayesinde de dışarıda rahatlıkla görülebiliyor. Bu kapak ekranının dokunma ve sürükleme gibi hareketlere verdiği tepki de son derece iyi ve akıcı. Gelelim kamera konusuna. O da şöyle, Samsung'un demesine göre yüzde altmış beş daha parlak çekimler yapabilen on iki megapiksel ana sensöre sahip Z Flip dörtte Z Flip üçe göre marjinal yükseltmeler yapıldı. Tabi gerçekte bu böyle mi? Hemen anlatayım. on iki megapiksel ultra geniş ve on megapiksel dahili selfie kamerası aynı, bunu da belirteyim ve testlerime göre yazılımda da pek bir değişiklik yok. Çekimler Z Flip üçe kıyasla burada fark edilir derecede daha parlak ve daha doygun, bunu söyleyebilirim. İkincisi Flip dört daha bastırılmış bir renk profiline ve daha iyi pozlama kontrolüne sahip. Ultra geniş kamerayla çektiğiniz hani karelerde ise renkler biraz daha soğuk tarafta arkadaşlar. Yine ultra geniş açılı fotoğrafların kalitesi de iyi seviyede bulunuyor. Bunlara sıkıntı yok. Öte yandan Flip dört iyi kareler çekebilse de iPhone daha gerçekçi bir görünüm ve beyaz dengesi sunuyor. Doygunluk burada yine biraz fazla, Samsung için konuşuyorum. Örneğin kırmızılar çok parlakken Pembeler normalden biraz daha pembe görünebiliyor. Ki yani bu Samsung cihazlarda ezelden beri görünen bir durum. Portre konusunda Z Flip dört güzel bir bokeh efekti uyguluyor ve iyi bir aydınlatmaya sahip. Bunda hiçbir problem yok. Bazen çok fazla yüz yumuşatma uygulayabiliyor ve doğal kırmızılığı yani yüzdeki kırmızılığı azaltabiliyor. Ancak gözleri gerçek hayattaki gibi daha parlak gösteriyor. Bunda da bir problem görmedim. Açık havada iyi hoş güzel fotoğraflar çekiyor dedik ama gece performans nasıl derseniz onu da şöyle özetleyeyim. Başlangıçta Z Flip dördün gece performans konusunda şüpheliydim. Ancak testlerim yanıldığımı kanıtladı. Flip dört geceleri açık havada iyi işler çıkarabiliyor. Düşük ışıkta ise renkler iyi görünüyor, odak keskin ve tüm detaylar görülebiliyor. Sabahın erken saatlerinde, hani gün doğumundan önce de diyebilirim, düşük ışıkta bu cihaza fotoğraflar çektim. Fotoğraflarda özne ya da nesne iyi görünüyordu. Burada gece modunda kullanabilirsiniz tabii ki de, ancak bunu yaptığınızda parlaklık artırılsa da pürüzsüzleştirme etkisi de belirginleşiyor. Öz çekimler yani selfie'ler konusunda ben biraz seçiciyim arkadaşlar. Yani inceleyip sık dokurum. Z Flip dördün on megapiksel sensörüyle ortalama selfie'ler ürettiğini düşünüyorum. Burada yüz yumuşatma biraz var. Ten yapay olarak temizleniyor aynı zamanda. Düşük ışıkta ise kumlanma yani grenlenme etkisi belirgin hale gelebiliyor. Z Flip dördün biçimi ve kapak ekranı kameraları farklı şekilde kullanmanıza da olanak sağlıyor. Telefon ikiye katlandığı için arka kameraları kullanarak burada selfie çekebilirsiniz ya da cihazı katlayarak masaya veya herhangi bir yere koyabilir. Böylelikle tripoda ihtiyaç duymadan videolar çekebilir veya hızlı çekimler oluşturabilirsiniz. Video tarafına geldiğimizde ise arka kamerayla dört K altmış F P S'e kadar, ön tarafta da yine dört K otuz F P S'e kadar video kaydı yapabilirsiniz. Video kayıtlarında görüntü kalitesi ve durağanlık tatmin ediciydi, hiçbir problem yoktu. Bu anlamda da Z Flip dördü vloglarınız için rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gelelim performans konusuna. Hani bu cihaz performans anlamında bizlere neler sunabiliyor? Samsung Z Flip dört için burada sekiz gigabayt RAM ve Qualcomm Snapdragon sekiz Plus Gen biri kullanıyor. Bu çipi daha önce Asus Zenfone dokuz gibi telefonlarda gördük hani ve kullanma şansım da oldu ufak da olsa ve güçlü bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. C P U tarafında Snapdragon sekiz Gen bire ve hani bu Galaxy S yirmi ikide de kullanılıyordu. Hani buna göre çok fazla bir yükseltme göstermese de Galaxy Z Flip üçteki Snapdragon sekiz yüz seksen sekize kıyasla sağlam iyileştirmeler var. Snapdragon sekiz Plus Gen bir, S yirmi iki Plus'ta bulunan Snapdragon sekiz Gen bire göre gözle görülür bir gelişme sunuyor burada. Ancak Galaxy Z Flip dört iPhone on üç Pro'nun A on beş Bionic işlemci performansından hala çok uzakta. Tabii ki de on dört Pro'dakinden de on dört Pro Max'teki işlemciden de çok uzakta. Bu arada telefonda microSD kart yuvası da yok, bunu belirteyim. yüz yirmi sekiz gigabayt normal bir kullanıcı için yeterli olacaktır ama hani bu telefonda çok fazla sayıda fotoğraf ve video çekmeyi planlıyorsanız ki yani ben öyle kullandım bu cihazı, iki yüz elli altı gigabayt veya beş yüz on iki gigabayt kapasiteli versiyonlara bakabilirsiniz. Z Flip dört oyun konusunda da şöyle, Asphalt dokuz, P U B G ve Genshin Impact gibi oyunları burada oynadım. Hani bu tarz yoğun oyunlarda dahil her görevin üstesinden kolaylıkla gelebiliyor telefon. Günümüzde on altı veya on sekiz gigabayt RAM'li telefonlar varken bu cihaz sekiz gigabayt RAM'le geliyor ama kendi deneyimlerime göre bunun da fazlasıyla yeterli olduğunu gördüm. Adobe Premiere Rush'ta dört K bir videoyu bin seksen p'ye dönüştürme testinde Flip dört, e, Galaxy S yirmi iki Plus'a göre çok daha iyi bir performans gösterdi. Bunların hepsi aslında Z Flip dördün küçük ama güçlü bir telefon olduğunu söylemek içindi. Kısacası bu telefon her görevi, hatta yoğun oyunları bile kolaylıkla çalıştırabiliyor.
Bu nedenle de burada ekstra RAM ya da güç istemeyeceksiniz. Asıl önemli şey burada pil ömrü, çünkü Z Flip üçte en çok şikayet edilen şey pil ömrüydü. Yani pil ömrü arttırılsın, daha uzun pil ömrü sunulsun, işte telefon bir gün dayanabilsin gibi şikayetler vardı. Samsung Galaxy Z Flip üçün pil ömrüyle ilgili gelen eleştirileri ve şikayetleri dinlemiş. Öncelikle şirket Galaxy Z Flip dördün pil kapasitesini üç bin üç yüz miliamperden üç bin yedi yüz miliampere çıkardı. Buradaki fazladan dört yüz miliamper evet hani çok fazla görünmüyor gibi gelebilir sizlere ama kesinlikle fark yaratıyor. Buradaki pil normal kullanımda bir gün rahatlıkla dayanabiliyor. Kullanımı biraz azalttığınız ve gerektiğinde güç tasarruf modunu açtığınız takdirde bir buçuk günde görebilirsiniz. Pil ömrü dört yüz miliamperin de yardımıyla büyük ölçüde iyileştirildi dediğim gibi ve şarj hızı da yirmi beş watt'a çıkarıldı. Çünkü daha önce on beş watt'tı. Kablosuz şarj da on beş watt seviyesine yükseltildi. Ancak kutudan yine şarj adaptörü çıkmıyor. Yazılım konusundan da bahsedeyim. Galaxy Z Flip dört Android on iki üzerine One U I dört nokta bir ile geliyor. Ancak Android on üç güncellemesini aldı, merak etmeyin. Çoğunlukla Galaxy S yirmi ikidekine benzer bir deneyim var ama hikayenin tamamı bu değil. Flip dört kendine özgü çeşitli özelliklerle sunuyor burada. Burada en öne çıkan şey de katlanan ekranlardan tam olarak yararlanan esnek mod. Esnek mod Galaxy Z Flip dördü kırk beş veya doksan derecelik bir açıya katladığınızda devreye giriyor. Otomatik devreye giriyor bu arada. Bu olduğunda mevcut uygulama ikiye bölünüyor. Ana işlevsellik üstte, ek seçenekler ise alt kısımda bulunuyor. Uygulamalarda daha hızlı ve daha kolay gezinmenize yardımcı olan yeni bir izleme dörtgeni özelliği bile burada var. Geçen yıl bunun en güzel örnekleri kamera ve YouTube uygulamalarıydı ki yani bu yıl da bence öyle. Kameradayken esnek moda geçerseniz tüm deklanşör kontrolleri ve seçenekleri telefonun alt yarısına geliyor. Üst kısım ise vizör olarak çalışabiliyor. YouTube'dayken de üst kısımda video izleyebilir ve alt kısımda da yorumlara veya önerilen videolara göz atabilirsiniz. Ancak Samsung Reels ve TikTok için de esnek modu geliştirmek için çalışmalar yapıyor, merak etmeyin. One U I dört nokta bir Google'ın vizyonundan biraz uzak, Android'in yoğun şekilde değiştirilmiş bir sürümü. Temalar ve bir dizi seçenekte birçok özelliğe sahip. Z Flip dört bu yıl çok daha kullanışlı hale gelen kapak ekranı için ek seçeneklere de sahip. Bu arada Z Flip üçün yaptığı gibi bildirimler, pil yüzdesi, hava durumu ve kamera vizörü gibi temel bilgileri göstermekle kalmayıp buraya artık daha fazla widget ekleyebilir ve özel bir arka planda ayarlayabilirsiniz. Hani bu fotoğraf veya GIF olabilir, bunu da söyleyeyim. Son olarak Galaxy Z Flip dört Samsung'un üst düzey güncelleme politikasına yine sahip. Bu Flip dördün dört yıllık platform güncellemelerini ki bu Android on altıya kadar geçerli olacak ve beş yıllık güvenlik yamalarını göreceği anlamına geliyor. Yani Galaxy Z Flip dört siz yükseltme yapmanıza gerek kalmadan uzun süre dayanabilecek bir telefon olmuş. En azından tabii bunu yazılım açısından diyelim. Yani sonuçta yazılım açısından uzun ömürlü bir cihaz olmuş. O halde sonuca bağlayacak olursam Galaxy Z Flip üçe tasarım anlamında oldukça benzeyen Galaxy Z Flip dört büyük bir değişiklik paketine sahip değil. Bu yıl Samsung yeni menteşe tasarımı ve biraz daha büyük pil gibi kademeli iyileştirmelere odaklanmış. Daha düz kenarlar evet görünümü güzelleştiriyor. Yeni yonga seti de bu küçük telefonu cidden güçlü yapıyor. Tabii şunu inkar etmiyorum. Galaxy Z Flip dört kesinlikle bu yıl çok daha iyi olmuş. Buna hiçbir sözüm yok. Ancak kameralar en azından benim testlerime göre benzer fiyatlı diğer cihazlar kadar etkileyici değil. Dayanıklılık konusunda da şimdi bu bir katlanabilir bir telefon olduğundan kullanırken biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Z Flip dördü korumak için Samsung'un bir dizi kılıfı da var. Bunlara bakabilirsiniz ki ben kullanıyorum. Uzun lafın kısası Galaxy Z Flip dört ufak güncellemelerle selefine göre fark yaratmayı başaran katlanabilir bir telefon olmuş. Eğer siz de katlanabilir bir telefon istiyorsanız ve küçük olsun, kullanışlı olsun ve de güçlü olsun diyorsanız Samsung Galaxy Z Flip dört modeline bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince Galaxy Z Flip dördü anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Eğer değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.